Allah-u Teala yapacağımız sohbeti dergâh huliyetinde kabul ve makbul eylesin. Rızasına uygun bir şekilde sohbet edebilmeyi, size de dinleyip istifade edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim aşkından, feyzinden, muhabbetinden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den ayırmasın. Rabbim rızasına uygun bir şekilde bizlere sohbet etmeyi, size de dinleyip istifade etmeyi nasip eylesin. Şimdi emanet nedir? Can emanet midir? Mal emanet midir? İman emanet midir? İslam emanet midir? Hocam İslam nasıl emanet? Allah-u Teala bize İslam diniyle şereflendirmiş hepimizi ümmeti Muhammed olarak. Peki biz o İslam'ın neresindeyiz? İslam'ı değerleri ne kadar yaşıyoruz? Ne kadar taşıyoruz? Adımız mı İslam? Tadımız mı İslam? Bakışımız mı İslam? Düşüncemiz mi İslam? Duruşumuz mu İslam? Bakalım mı? Biz gerçekten İslam'ın neresindeyiz? Eğer Resulullah Efendimiz şu hadisi çok kıymetli değil mi? Biz ahir zamandaki e, ümmeti görselerdi sahabe bize acaba Müslüman der miydi? Der miydi hocam? Demezdi değil mi? Neden demezdi Ahmet? Neden demezdi?
Hocam bizde hiç bir İslam işareti yok.
Bizde neden İslam işareti yok? Neden yok bu? İslam'ın huyu, ahlakı bizde olması gerekmiyor mu? Alameti bizde zuhur etmesi gerekmiyor mu? Ahlakı bizde zuhur etmesi gerekmiyor mu? Hayat prensibi, yaşam biçimi, ticaret ahlakı bizde olması gerekmiyor mu? Şimdi ben sana bir emanet verdim. Can bir emanet değil mi? Malı emanet verdiğim zaman hemen diyorum ki acaba işte bir şey mi oldu, başına bir şey mi geldi? Endişeleniyorum. Peki imanınız gider diye kaç kişi endişeleniyor? Var mı içimizde endişelenen? Hakikaten endişelenen böyle. Ya hocam ben endişeleniyorum diyen değil. Hakikaten bunu dert edinen. Kaç kişi var? Ben sabah kafir kalkar mıyım ya da eve kafir olarak döner miyim diye kaç kişi endişeleniyoruz? Kaç kişi bunu dert edindik? Kaç kişi bu derd ile dertlendik? Davamız bu, maksadımız bu, muradımız bu oldu. Ya hocam param işte şöyle bir para kaybettim, şöyle bir sıkıntı geldi başıma. Bunu dert ediniyoruz. Etmeyin demiyorum, edin. Ama daha önemlisini dert etmeyi unutuyoruz. Acaba ben Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti miyim? Gerçekten Allah'ın kulu muyum? Yarın mahşere ben imanlı mı gideceğim? Bunu dert edin. Ha, bunu dert edin de dünyayı bırakın. Öyle bir şey demiyorum.
Bu limon.
Öyle bir derdim de yok arkadaşlar. Sakın öyle düşünmeyin. Asla böyle dert, böyle bir davam da yok. Sizler İslam'ın dairesinde hepimiz yaşarsak Allah ve Resulü'nün sevdiği oluruz.
Ama İslam dairesinin dışına çıkarsak şeytanın ve nefsinin sevdiği olur. Peki biz Allah'ın sevdiği bir kul, Habibinin sevdiği bir ümmet mi olmak istiyoruz? Yoksa adımız İslam olsun, ben sabahları namaz kılarım, akşamları namaz kılarım, öğlenleri namaz kılarım, işte beş vakti kılarım. Benim ihram, işrak namazına ne ihtiyacım var, duha namazına ne ihtiyacım var, İshrak ve istihare namazına ne ihtiyacım var, ebabil namazına ne ihtiyacım var diyebilir. Ama Allah bize ne diyor? Kulum bana nafilelerle yaklaşır. Nafile namaz işin maneviyat kısmıdır. Bir insan nafile namazları kılarsa Allah'a yakınlaşır. Yakınlık derecesi artar. Yakınlaştığı zaman dünya muhabbeti azalır. Sakın terk etmeyin dünyayı. Sakın ha çocuğunuzu, eşinizi, rızkınızı azaltarak onları mahzun etmeyin. Onları mağdur etmeyin. İslam bunu emretmez. Resulullah Efendimiz bize en güzel örnek. Resulullah Efendimiz bize en numune örnek. Resulullah Efendimizin ahlakı bizim için kıymetli olandır. Değerli olandır. Anlamlı olandır. Şimdi Resulullah Efendimiz yedi mi? Yedi. İçti mi? İçti. Uyudu mu? Uyudu. Evlendi mi? Evlendi. Bize örnek, numune. Resulullah Efendimiz ruhbanlık yapmadı. Bir daha çekilip de tamamıyla her şeyden, dünya nimetlerin hepsini elini tersiyle itmedi. Yani o yüzden biz de böyle yapmayacağız. Dünyalık evet çalışacağız ama dünyaya tap, takılıp kalmayacağız ya da haşa tapar gibi olmayacağız. Dünya evet bizim için lazım. Kimseyi mağdur etmeyeceğiz. Mağdur olmayacağız. Şimdi bir Kur'an kursu açacaksınız. Neyle açacaksınız arkadaşlar? Para lazım. Değil mi? Bir şey açacaksınız. Neyle açacaksınız? Para lazım. Para olmadan olur mu? Olmaz. Hayır yapacaksınız. Neyle yapacaksınız? Yine para lazım. Veya bir gönül yapacaksınız. Bir yetimin başını okşayacaksınız. Neyle yapacaksınız? Yine parayla yapacaksınız. Yani ona ihtiyaç var mı? Var. O yüzden arkadaşlar Allah rızası için, Resulullah Efendimizin sevdası için buna dikkat edelim. Bu önemli mi? Bu önemli. Bu mühim mi? Bu mühim. Biz hayrı, peki emanet nedir? Emanet bir yetimi, bir öksüz bize emanettir arkadaşlar. Bir şehitin çoluğu, çocuğu, eşi bize emanettir. Ya bu kadar önemli mi hocam? Bu kadar önemli. Bir maddi durumu olmayan insanı evlendirmek bizim üzerimize farzdır. Farz-ı kifayidir ama farzdır. Peki bu da emanet midir? Bu da emanettir. Zekat malın emanetidir. Siz emaneti verirseniz o mal size ait olur. Helal hale gelir. Sıhhat emanettir. Namaz kılarsanız, ibadet ederseniz vücudun zekatını ödersiniz. Yani artık yediğiniz, içtiğiniz bu beden sağlıklı, sıhhatli hale gelir. Hocam peki ya bu bu kadar inceyse niye bugüne kadar bize böyle anlatmadılar?
Yediğimiz lokmayı acaba atarken ağzımıza ihtiyaç sahibi bunu yiyemiyor diye düşündünüz mü? Düşünebildik mi? Mal, can, mülk emanetse ya arkadaşlar Allah rızası için hayır yapmakta hangimiz yarıştık? Resulullah Efendimiz bize örnekti ya. Benim ümmetim hayırda yarışır diyor. Biz hayırda yarışan bir ümmet miyiz? Hayrı bulan bir ümmet miyiz? Yoksa hayrı kaybettik de hayrı ne zaman bulacağız diye merak eden bir ümmet.
Hepsi var hocam.
E peki ne olacak hocam? Bunun sonu ne olacak? Nereye varacak?
Hayır olacak inşallah hocam.
Allah hayır etsin inşallah. Hayırda yarışmayı Allah hepimize nasip etsin. Biz hayırda yarışırsak kazanırız. Allah bize iman, Kur'an lezzeti nasip etsin. Eğer rızkın arttığı zaman nasıl yüzünüz gülüyorsa, ibadetiniz, taatiniz, Allah'a karşı muhabbetiniz, feyziniz arttığında da gönlünüz gülsün. O çok kıymetlidir. Onu kaybetmemeye gayret edin. En büyük emanet de budur işte. Allah'ın feyiz ve muhabbetidir. Onu kaybetmeyin. Bu emanettir. Şeytan almak ister. Şeytanın askeri almak ister. Size en yakınız, akrabanız, eşiniz, dostunuz zannettiğiniz almak ister. Fark etmezsiniz. Sonra itimat eder, güvenirsiniz. Bir bakarsınız Allah Allah. En sevdiğinizden küfüre götürür sizi. Şaşırırsınız ya. Ya benim bu imanım, bu ihlasım, bu işte Allah'a sevgim ne oldu dersiniz. Şaşırırsınız. Ya ben ne amel işledim de Allah bana bunu verdi dersiniz. Dünyalığı alınca hemen isyana gider insan. Hemen gider. O yüzden Allah rızası için ne olur ahiretinizi kaybetmemeye gayret edin. Asıl kıymetli olan ahde vefadır. Allah bizi güzel yaratmış. En güzel surette yaratmış. En güzel o. Biz önce Allah'a vefalı olmalıyız. Allah bizi halife yaratmış. Hem kendine kul hem Habibine ümmet. Allah Allah. Kur'an'la şereflendirmiş. Müjdelemiş bizi. İkram etmiş, ihsan etmiş. İlk önce Allah'a ahde vefamız olması lazım. Bize kulum demiş. Allah Allah. O kulluk şerefiyle şereflendirmiş. Yeryüzünün halifesi insan. Bizi halife yapmış. Vefa önce Allah'a. Verdi, el verdi, ayak verdi, sıhhat verdi. Vücuda, bedene sıhhat verdi. Peki bu vücuda bir vefa borcumuz yok mu? Var. Peki kalbimizdeki imana vefa borcumuz yok mu? Aklımızdaki ilme vefa borcumuz yok mu? İlk önce buraya bakacağız. Kendini donatan insan kainatı donatır. Kendisinde aşk, muhabbet, feyiz ve ilim varsa kendine ve çevresine faydalıdır. Karanlıkta küçücük bir mum yolunuzu bulmanızı sağlar. O küçücük mum.
Ya da onu bir lamba haline getirseniz ne olur? Çevredeki insanların da yolunu bulmasını sağlar. O ışığı biraz daha arttırırsak ne olur? O köyün veya kasabanın insanların da o ışık karanlıktan çıkmasını sağlar. Peki o ışığı daha büyütürsek ne olur? O zaman bakıyorsunuz bir şehir aydınlanır. İşte bir kişinin başlatıp milyonlarca insanın İslam'ı bulması işte böyledir. Resulullah Efendimiz'e ne yaptı Allah-u Teala? Bu vazifeyi verdi ve o günden bugüne dünyada kaç milyon Müslüman var değil mi? Bakıyorsunuz Allah'a hamdolsun. Allah Müslümanların sayısını şuurlu arttırsın. Hocam şuursuz demiyorsun, şuurlu. En kıymetlisi bu. Bir insan dünyanın neresine giderse gitsin, İslam ahlakı varsa o çok faydalı insandır. Yahudi ondan faydalanır, Hristiyan ondan faydalanır, Budist ondan faydalanır. Hiçbir dine mensup olmayan ondan faydalanır. Niye? Zararsız insan demektir. Müslüman zararlı insan değildir. Müslüman zararsız insandır. Kimseye ondan zarar gelmez. Hakiki Müslümandan bahsediyor. Kimseden zarar, o asla kimseye zarar vermez. Niye? Allah'tan korkar. Yaradanı yaratılandan ötürü sever. Onu Allah yarattı der. Kimseye kin gütmez. İslam'a küfretmeyen, İslam'a haşa Allah'a eş koşmayanlar haricinde, İslam'a savaş açmayanlar kimseye kin gütmez. Hatta dua eder. Biz dua ederiz. Hocam herkese mi dua ederim? Ben herkese dua ederim. Ben Allah bu fıtratla yaratmış. Ne yapayım? Ben öyle yaratmış. Kiminde celal sıfatı var, kiminde cemal. Bizde cemal sıfatı, celal sıfatımız geçmiş. Yapacak bir şey yok. Ama celal de var. Ama cemal daha fazla. Her Allah her kulu öyle yaratmış. O yüzden kardeşlerim Allah rızası için. Ne olur dünyaya dalmayın, dünyada kalacağım sanmayın. Uyanın ve uyandırın. Allah'ın rahmetine boyanın ve boyandırın. Hakkı bulun, hakkı bulan, bulmak isteyenlere de vesile olun. Hakikat yolundan ayrılmayın, hakiki mümin olun. En kıymetlisi bizim için budur ve bu yoldan ayrılmayan hakka kul olur. İşte en mühimi burası. Allah hepimize bunu nasip etsin. Sonradan üzülmeyelim. Sonra üzülürsek kıymeti kalmaz. Geç kalan kaybeder. Hakla beraber olan Allah'ı bulur. Allah ile olur. Geri gayrı olanlardan uzak durur. Şimdi biz gayrılardan yakın durursak hakkı bulamayız. Hakka kul olamayız. Ondan sonra da yolumuzu bulamayız. Allah bizi hıfzı muhafaza eylesin. Yeter değil mi Sema? Azdan bir şey anlamayan çoktan hiçbir şey anlamaz.